Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, pardon neydi? Garry's Mod. Garry's Mod'un ilk bölümüyle karşınızdayım. Garry's Mod'da arkadaşlar e, Counter modu yükledik değil mi Mehmet abi? Counter oynayacağız. E, kanımızı akıtacağız
Evet arkadaşlar, bugün ben Freddy. Ee, Ahmet ve Mehmet acaba birbirlerini yenebilecek mi? Acaba round berabere mi kalacak? Yoksa Ahmet mi yenecek yoksa Mehmet mi? Videoyu şimdilik kestim. İstiyorsanız devam ettirebilirim. Ee, elimdeki Deagle... Boş verin siz bunu. Kafaya takmayın. Neyse hadi videomuza geçelim.
değil mi Mehmet abi? E, şu anda şurada yazıyor, görüyorsunuz evet diye, bakın böyle böyle işte filan yazıyor. Böyle yazmak da gülmek demek zaten. Evet e, hadi ben yerime geçiyorum şimdilik, vurma, ben yerime geçeyim. Bu arada Mehmet abimin karakteri Pennywise, benimki de. Şöyle Freddy karakteri. Hadi ben yerime geçiyorum o zaman. A W P Mehmet abi, A W P gel. Dur ben e, Asimov'u bulayım. Asimov. Heh, ben Asimov buldum. E, A W P gel. Daha fazla counter videoları, counter diyorum. Gmod. Hadi. E, dürbün açmak yok, tamam mı? Dürbün açmak yok, hadi. Dürbün açmayacaksın. Pennywise neredesin Pennywise? Gel Pennywise. Katil paylanço, gel bakayım buraya. Sen kesin A W P değilsin. Neredesin la, bulamıyorum seni. Mehmet abi. La benim şeyim nerede? Ha tamam tamam. Mehmet abi yerini söyle geleyim. Yerini söyle. Lan oğlum ödüm patladı. Dur bir daha geleyim, bekle. Dur geliyorum. Oğlum sen Mehmet abi sen beni nereden gördün? Ben seni göremedim. Neyse. Allah nereye gittin? <laughs> Neyse. Neredesin? Bu arada arkadaşlar A W P'lerde pek fazla iyi değilim. Böyle filan vuruyorum yani. Sıkamadım ha. Koşunca sıkamıyorum. Ya bu yalnız çok... <laughs> Yemin ederim dürbün açmadım Mehmet abi. Yemin ettim bak. Ee, sen de videoyu izlersin Mehmet abi. Yemin ederim dürbün falan açmadım. Arkandayım, arkanda. Öğrendim bu olayı ben. Dur öğrendim, bekle. Neredesin? Ne ekrana sakız yapıştırmak lazım. <laughs> Nasıl ya Mehmet abi, ne demek ki? Ekrana sakız yapıştırmak mı lazım? O vurdum.
Vurdum. Mehmet abi tamam. Ee, şimdi Deagle gel Mehmet abi. Deagle'da iyisin de sen kesin de. Hadi Deagle. Ben sana Deagle gel demiştim ama neyse olsun. Tamam hadi Deagle gel. Deagle. Neredesin? Bomba kurmak var mı? Ben Deagle'larda böyle tabancalarda iyi değilim ama Deagle çok kötü oynuyor. Öldün mü? Yo ölmemiş. Mehmet abi nasıl ölmedin? Ben sana vurmadım az önce. Hayda ölmedim. Hadi öleceksin Pennywise. Arkadaşlar bu arada Pennywise e, korkmuş et sever. Bilenler varsa söyleyeyim. Gene öldüm. Freddy olarak. Bu arada ben şey alayım. Ben A K aldım ya. Öldüm tamam Mehmet abi işim bitti. Ben ne alsam ya? Mehmet abi ben kanas aldım. Neymiş bunun ismi? M dört yüz A bir mi ne? Mehmet abi neredesin? Burada mısın? Bu arada Arda'ya da alacağım garry's mod. Mehmet abi nerede? Allah yanlış. Ya şöyle şurayı kapatayım ben. Heh. Neredesin? Mehmet abi ben B'deyim, B. B'ye gel. Bekliyorum seni hadi B'de. Ayda Mehmet abim kayboldu. Oğlum neredesin? Bulamıyorum seni. Bu arada şu lambayı açsam mı ki? Dur bir dakika bakayım. Heh tamam. Mehmet abi. Ayda Mehmet abim yok. Mehmet abi yerini söyle lütfen. Hayda. Lan kamerayı oynattım yanlışlıkla. Lan yok burada. Evet arkadaşlar Mehmet abimi sonunda bulabildim. Bir dakika video başlamış mı ona bir bakayım ben. Tamam başlamış. A W P geliyor mu? Atayım onu ne? Neredesin lan? Pennywise. Tamam öldüm Mehmet abi, geçmiş olsun. Aa bomba kurayım. Bekle Mehmet abi ben bomba kuracağım. Bakalım hemen imha edebilecek misin? Ne yazıyorlar? Bir numara.
Aha imha. Aha Mehmet abi nasıl vurdun? Oha Mehmet abi. Neyse ben Deagle'la öldüreceğim seni. Mehmet abi o o bombayı imha edemeyeceksin Mehmet abi. Mehmet abi sen beni Asimov'la mı öldürdün? Neyse tamam. Dur ben şey alacağım. Neymiş bunun ismi? Şundan alacağım ya. Tamam Asimov. Yes be Mehmet abi korkuttun beni. Bu arada ben Freddy karakterindeyim ha. Hala ben Freddy karakterindeyim. Acaba karakterimi değiştirsem mi lan? Mehmet abi ben karakterimi değiştireyim mi? İstiyorsam yani. Acaba ne alsam? Lan karakter bakıyordum ama neyse olsun. Ben o zaman sadece counter e, kıyafeti alacağım şuradan. Şu olsun. Hadi Pennywise. Hadi Pennywise, Pennywise, Pennywise. Pennywise, Pennywise. Mehmet abi A W P almayacaksın. Yoksa öldürürler. Neyse tamam tamam. Nerede benim şeyim? Şöyle zoom yapabiliyormuşuz bunu. Tamam öğrendim iyi. Öğrendiğim iyi oldu bunu. Bu arada herkesin e, videoda sesim kısık geliyordur. Mikrofonun sesi yüksek değil. Çünkü arkadaşlar. Ya oğlum hep şuraya basıp duruyorum. Shift'le e, koşuyorum ya, bir de şuraya bas, bas, basarken şeye gidiyor. Allah kamera. Allah'ım yarabbim ya. Dur şöyle olsun. Bakayım şöyle yine. Lan O B S'e bakıyordum. Neyse olsun. Bekle. Geliyorum Mehmet abi öldürmeye seni. Sen bunu hak ettin çünkü. Ya kameracığım şöyle durur musun? Bir dakika Mehmet abi, kamerayı ayarlıyorum. Şöyle. Heh. Kamera sürekli düşüp duruyor, gıcık oldum ha. Ben şey aldım. E, P doksan mı ne? Ben C, e, ben C dört kuruyorum Mehmet abi, imha edemezsin. Lan abi. Mehmet abi ben aynen benim terörist olmam lazım, dur. Aynen benim terörist olmam lazım. Oğlum şu kabloyu deyip duruyorum. Bakayım. La! <laughs> Ya bu kamera çok sinir etti beni. Neyse şöyle durayım. <laughs> Ya Allah'ım ya. Mehmet abi. Lan! Thor, Thor, Thor mu Hammer almış. Lan Thor'un Thor'un şeyini almış. Mehmet abi Thor'un şeyini niye aldın ya? Neyse olsun. Ya öldüm ya. Mehmet abi sen Thor oldun şimdi değil mi? Ben şimdi seni öldüreceğim. Bekle geliyorum yanına öldürmeye. Ki bir de gülüyor ya. Mehmet Toru, torun şey, miyenlerini almak yasak valla. Ben diyeyim sana. <laughs> Neyse arkadaşlar, Minecraft'ta eskiden ee, şey yapardık. Lan roket attı. Lan Counter oynuyoruz. Counter'da roket yok. Roket yok. Öldürürüz öldür. <laughs> Öldürdüm. Neyse dur bakalım. Küvek küvek. Deagle gel Mehmet abi. Ben kaç neredeyim? A'dayım Mehmet abi. Deagle gel. Deagle. Deagle al. Bak Deagle al lütfen. Deagle al. Mehmet abi bak C S S Weapons diyor, bak oradan al. Ya oğlum kafasından sıktım o kadar, nasıl ölmedin ya? Neyse tamam. Hadi bir daha. Hadi bir daha Deagle. Bir daha Deagle gel. Hadi Deagle. Neredesin ya? Şuralara bakayım. doksan falan değil miydi? Yeah, kandırdım, kandırdım Mehmet abi, seni kandırdım. Tamam işte böyle kandırdım. Neyse. Oğlum bunun cephanesi otuz iki mermi. Neredesin? Seni bulacağım, seni bulacağım. Nerede lan o? Mehmet abi bomba kurdum. C dört kurdum. Nereye kurdum biliyor musun? B'ye kurdum. Hayda bu. Oh öldürdüm sonunda. Allah bomba patlayacak. Pink mi girdi? Pink ne? Neydi arkadaşlar? Unuttum ben pingin ne olduğunu. Şey mi, lag mı demek istedim? Ha öldü. <laughs> Ha lag anladım. Mehmet abi bomba patlıyor, kaç. Sonra neredesin de burada? Mehmet abim burada değil. Patladı bomba. Tamam sen kaybettin. Ben de öldüm. Hayda oğlum bomba patlayınca ben niye öldüm onu anlamadım. Neyse ben şey alayım bari. Ah lan bomba bir dü... Bomba diyorum, kamera düşme lütfen ne olursun. Bakayım şöyle kafam gözüküyor sadece, bekle. Dur Mehmet abi kamerayı ayarlıyorum. Tamam. Birazdan videoyu bitireceğim. Allah Allah. Allah ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Oyun kastı. Aa bir tane daha Deagle var.
Aa, ben bunu alacağım, bekle. Başka bir tane Deagle buldum. Mehmet abi Asimov gelsene, Asimov. Hadi gel Asimov, yani A W P gel. Şu e, skinli Asimov var. Hadi dürbün açmadan gel, tamam hadi. Dürbün açmadan gel. Bakalım video kaç dakika olmuş? altı dakika falan. Hadi Asimov gel Mehmet abi, seni bekliyorum ben şu anda. Burada değilsin. Burada da değilsin. Of. Mehmet abi. Allah. Şöyle ha. Gel. A mı geleyim? A neredeydi? Şuraydı değil mi? Tamam geldim. Hadi. Bak tamam dur. Başla, daha başlamayacaktık ama. Orada bekle bekle. Geliyorum bekle. Yani şimdi e, karşılıklı yapacağız. Ben senin yerini söyleyeceğim şimdi. Mehmet abi dur. Şimdi senin yerin şura Mehmet abi gel. Neredesin? Senin ben ve lan Mehmet abi bir vurma bak, bir şey diyeceğim. La yine mi la? Sürekli bir bildirim gelip duruyor, gıcık oldu. Neyse. Başa kazandım. Neyse hadi gel bak, benim yerim bura. Bak ee, o senin yerinde ora, bir vurma. Bak gel, burada mısın sen? A'da mısın? B'de misin? Bura A. He bak senin yerin bura, tamam mı? Sen buradan bana sıkacaksın, ben de sana buradan sıkacağım. Gel. Senin yerin bura, benim yerim de şu karşı taraf. Tamam sen normal A W P al. Oy! <laughs> Tamam tamam hadi vurmuyorum hadi. Tamam hadi vurmuyorum. Şey karşıya geç, karşı tarafa geç. Ha, tamam hadi böyle olsun. Yes be, ben vurdum. Neyse tamam hadi. Tak mermiyi. Lan yine mi torun hem aldım? M, M J, M J O Miyanlerini mi aldım? Bir şey oluyor. Deprem oluyor. Allah öldüm. Neyse. Mehmet abi yanıma gel, videoyu bitirelim. Bu kadar olsun video arkadaşlar. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Mehmet abi videoya diyeceğim bir şey var mı? Neredesin? He, hadi videoya bir şeyler de like atsınlar. Ben like atsınlar diyorum. Kulağımda ne var? Neyse. Abone olup yorum atın ve istediğiniz kadar like atın. Bu videoya kaç like gelsin sence? Ee, Mehmet abim söylesin onu. Siz de lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. otuz like. Tamam hadi otuz like olsun. Sizleri çok çok seviyorum. Bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere. Bye bye. Sen de bye bye de Mehmet abi. Görüşmek üzere.